Sevimli Parmaklar Görsel Sanatlar kanalından herkese merhaba. Bu videodaki çalışmamızın adı Sevginin Renkleri. Mini mini birlerimle birlikte yaptığımız çalışmada oldukça eğlenceli vakit geçirdik. Hazırsak başlayalım. Resim kağıdımızı dikey tutuyoruz. Üzerine iç içe geçmiş kalpler yapıyoruz. Kalplerimiz sanki yukarıdan aşağıya sallanıyormuş gibi ipler çiziyoruz. İplerin üzerinde de tatlış fiyonklar yapıyoruz. Çizim aşamamız bu kadar. Tadam! Renklendirmeye başlamadan önce seçtiğim sevimli parmaklarım. Ramazan bayramı yaklaştığı için bu anne ve baba. Hadi şimdi renklendirelim. Kalplerin içini istediğiniz renklerde boyayabilirsiniz. Ben farklı iki rengi tercih ettim. Her kalbimde farklı farklı renkler yaptım. İplerin ve fiyonkların üzerinden siyah pastel boya ile geçtim. Çalışmamızın pastel boya kısmı bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi sulu boya için hazırlığımızı yapalım. Resim yaparken malzemeleri birlikte kullanarak bu şekilde meç etmeyi çok seviyorum. Çalışmamızda kalpleri ön plana çıkarmak için arka plandaki sulu boya kısmını görüyorsunuz. Biraz fazla sulandırdık. Masalarımızı da epey kirlettik. Öyle güzel çalışmalar çıktı ki bu kirliliğe hiç aldırış etmedik. Dersimizin sonunda çocuklarımın yardımıyla her yeri temizledik. Sulu boya ile renklendirme kısmı bittikten sonra istediğiniz rengi kullanarak bu şekilde çerçeve yapabilirsiniz. Ben siyahı tercih ettim. Şimdi size güzel çocuklarımın çalışmalarını göstermek istiyorum. Kendi dünyaları gibi rengarenk, içlerindeki sevgiyi anlatan sıcacık bir sürü kalp. Sevginin renkleri yüzeye ancak bu kadar güzel yansıyabilirdi. Sizi çok seviyorum miniklerim. Ömrünüz de böyle rengarenk geçsin dilerim.